Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü konu başlığımız bizler susalım, hakikatimiz konuşsun, ego susar, öz konuşursa bize ne söyler? İki tane destemiz hazır. Yeşil kart ve sarı kartlı desteler. Yeşil kartlı desteyle başlıyor olacağım ben. Evet, birinci desteği yeşil kartlı destemizi seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Hemen bakıyoruz. Ee, üst sırada bizler susup e, özümüz konuştuğumuzda, ego susup öz konuştuğunda, hakikatimiz bizimle konuştuğunda bize ne söylüyor, onunla ilgili e, kartlarımız var ve altta da buna nasıl yaklaşmak senin nihai iyiliğine hizmet eder dediğimizde aldığımız cevaplar var. Bakalım nasıl gelecek dilimize, enerji nasıl akacak. Şimdi ilk, ilk kartımız Oğlak kartı. Tutkularımı korkusuz, korkusuzca besliyorum dedi. Şimdi hakikatinin sana söylediği, özünün sana söylediği, iki tane toprak kartı yan yana gelmiş. Ariel yaveri de hemen yanında güvenilir, akıllı, eğitimli, dengeli bir enerjiden bahsediyor. Karşına mükemmel bir fırsatın çıkacağından, burs ya da eğitimle ilgili bir uğraşın e, olabileceğinden, yani istediğin konuyla ilgili bir fırsata sahip olabileceğinden ve bu olduğunda da işe koyulmak gerektiğinden bahsediyor. Şimdi böyle baktığımız zaman Oğlak da hedef odaklı bir enerjidir. Hatta böyle biraz takıntı derecesinde, hani dışarıdan bağımlılık gibi algılanabilecek derecede odaklı bir insandır. Yani işine, gücüne, heveslerine, hobilerine, toprak enerjileri olduğu için sahiplenici ve adanmış enerjiler burada dikkatimi çekiyor. Ve tutkularımı tutkularımı korkusuzca besliyorum diyor. Şimdi normal tarot destesinde Oğlak, Oğlak'la ilgili en büyük işaret şeytan kartında görünür mesela. Şeytan kartının e, burcu Oğlak'tır. Şimdi öyle baktığımız zaman e, burada hani şeytan kartı da ne, ne der? Bağımlılıklarını besliyorsun der yani. Hani burada öyle bir e, konu da olabilir. E, bunu neden söylüyorum? Çünkü burada üçüncü kart çakra kartı olarak geldi ve çakralarının dengesiz olduğunu söylüyor sana. Fiziksel veya duygusal blokajlarını açmak için çakraları dengelemek gereğinden bahsediyor. O yüzden diyorum hani buradaki bu adanmışlık, bağlılık, sadakat enerjileri bir yerde bağımlılığa dönmüş olabilir. Burada bir dört yapraklı yonca görüyorum. Şans var burada. Hani fırsat var, imkan var. Zaten de oğlak olmayacağına inandığı bir şeyin peşine de kolay kolay düşmez. Yapamayacağına inandığı bir konunun peşine de düşmez yani. Hani o girdi mi son, nok- son noktaya kadar e, gayretini gösterir. O yüzden buradaki sıkıntı sanırım bu adanmışlıktan ziyade, bu sadakatli e, enerjiden ziyade tutkularımı korkusuzca besliyorum, neyi arzuluyorsam o yönde ilerliyorum enerjisinden ziyade buradaki dengesiz enerjiye dikkati çekiyor. Yani burada bir dengesizlik var. Bir, bir konu, bir çakran çok aktifken bir çakran çok durgun olabilir. Yani e, ya da e, genel anlamda işleyişte bir sıkıntı olabilir, harekette bir sıkıntı olabilir. Sonuçta bu çakraların dengelenmesine ihtiyaç var. Çakralarımızı nasıl dengeleriz diyorsanız da arkadaşlar, hani bunu internette araştırın. Birçok yolu var. Çok basit teknikler de var. Mutlaka bir e, yol, yöntem bulacaksınızdır. Ben kendim Theta Healing metoduna benzer bir metotla kolayca bunu yapabiliyorum. Ama benim de buna rağmen çakralarımın dengesizleştiği bu aralar hele çok sık e, karşıma çıkıyor. E, o yüzden hani insanın ara ara kendisini bu çakra enerjileri konusunda kontrol etmesinde fayda var. Hemen yanındaki enerji dünyanın ışığı enerjisi. Burada onlu bir enerji. Bu da bana ateş onlusunu çağrıştırdı daha çok ve burada şunu hissediyorum ben. Yani burada çok hedef odaklı bir insan vardır. O kadar odaklanmıştır ki artık aslında bir yerde de tıkanmıştır. Ama onun nasıl aşacağını hani aynı yerde dönüp durduğu için göremez. Ona gelen bir yardımdan bahseder. Dünyanın ışığı. Yani kapısını çalıp ya bunun çıkışı da şöyle basit olabilir diye bilgi verecek bir insan var. Bilen bir insan var ya da bilen bir enerji var ya da ilham var burada gelebilecek. Ama o kadar odaklı aynı şekilde aynı yere bakılıyor ki hani bu durumdan çıkılamıyor diye bir işaret verir. İşte bu da çakranın tıkanmasıyla alakalı, muhtemelen çakra tıkanıklığıyla, dengesizliğiyle alakalı daha doğrusu. Ee, hemen yanındaki kart da benzer e, negatif bir enerjiden dem vurur. Burada kurnazlık kartı olarak gelir. Yani hani birisinden bir şeyleri çalmaktan bahseder. İlla ki maddi e, somut bir şey çalınmak zorunda değil burada. Yani huzur, huzur da çalınabilir, sevgi de çalınabilir, yani ilgi de çalınabilir. Ama burada bir iç huzursuzluğa düşme hali ve özgürlüğünü kaybettiğini hissetme, ihtiyatlı olma enerjisi, başkalarının hareketlerinin farkında olmaya ihtiyaç duyma. Çünkü bir şey, bir şeyin senden tırtıklandığını hissediyor olabilirsin.
Ee, ve kendine karşı dürüst olma gereği e, ve utanç verici sırlarının da mevzu bahis olabileceğini söylüyor. Yani hani bu durumun içinde. Çok değişik geldi. Ve diyor ki sana egonun kontrolünü ele almasına izin verme. Ee, sen egondan ibaret değilsin. Ve hemen yanındaki kart, işte muhtemelen kalp çakranızda da bir tıkanıklık var. Burada kalp çakrasından bir özgürleşme, kelebek enerjisi. Yani o, o enerjinin özgürleşmesi. Burada sanki çakradaki o dengesizlik giderildiği zaman bu özgürlük enerjisi açığa çıkacak gibi anlıyorum. Ve su kraliçesiyle o zaman özellikle dişil enerjiler daha merhametli, empatik, sabırlı, sevecen ve ilişkilerini besleyen, destekleyen, sezgilerine güvenen, kendine, başkalarına özen gösteren bir enerjiyle hareket edecekler görünüyor. Eril arkadaşlarımız için de muhtemelen hayatlarına böyle bir enerji desteğini sunacak olabilir. Merhamet hissedecektir kendi tabiatında da daha empatik, daha sabırlı, daha sevecen olabilecektir. O da ilişkilerine özen gösterebilecektir ve e, e, sezgileri aktif olacaktır. Bunları fark edecektir diyebilirim. Şimdi bu, bütün bu duruma sen nasıl yaklaşmalısın dediğimiz zaman sıradanlık kartıyla, yani bunları benim anladığım ilk aklıma gelen şey hani bütün bu olup bitenleri e, çok ciddiye alma. Yani sıradan dünya rutini bunlar. İnsan düşer kalkar. Çakraların dengesi bozulur, sonra da düzeltilir. Bazen sarsılırsın, bazen yola adanırsın, yol açılmaz. Bazen bir yerde tıkanırsın. Bazen özgürlüğünü kaybettiğini hissedersin. Bazen sana haksızlık yapıldığını, bazen huzurunu yitirdiğini düşünebilirsin. Bazen egon bu da bana yapılır mı der, bu da olur muydu, bu da mı başıma gelecekti der. Yani bunlar çok normal ya da bana kimse bunu yapamaz der. Yani kibre düşer ya da fazla kendini acır. Olur, bunlar yol hali olarak geliyor. Yani o yüzden bu sıra, sıradan, sıradanlık kartını bana en çok çağrıştırdığı şey burada emek verdiğinin meyvesini toplamak, tılsım, tılsım sekizlisi zanaatının mükafatını almakla ilgili bir enerji var. Yani ne ekersen onu biçiyorsun hissiyatı birden geldi arkadaşım. Hani o yüzden dikkatli olmakta fayda var kendinle alakalı. Ve burada denge kartının önemine işaret ediliyor. Dengeli olmak, ılımlı olmak, işbirliğine, sadakat enerjilerine açık olmak ve e, zamanlama konusunda e, Doğru zamanı bekleyebilmek, bununla ilgili enerjiler önemli olacak ve sana merak etme, yolda ilahi portal açılacak. Ruhsal alemle bağlantı kurmaya hazır ol. İlahi güçler hayatınızı dönüştürmenize yardımcı oluyor diyor burada. Yani hani e, bu zaten dünyanın ışığı da kapında, sana hani buradaki çıkmazını, tıkandığın noktayı açtıracak bir ilhamı vermek için kapını çalıyor. Yani sen yeter ki başını o saplandığın sıkıntılı durumdan bir kaldır, bak sağına soluna, göreceksin oradaki işareti. Ve burada e, tekrar e, bir çocuğun saf mutluluğu, eğlencesi, neşesini, coşkusunu hayatta hissetme hali ya da burada çocuklarla ilgili bir mevzu varsa onların mutluluğuna şahit olma hali. Ee, ve burada temel ihtiyaçlarına odaklanmalısın diyor. Yani burada mesela bu işe çok odaklanmış birisi e, hayatının başka yönlerinde tıkanıklık yaşayabilir. Hedefi o kadar odaklı bir şekilde bakar ki e, hayat bazen denge ister. Başka bir alandan seni besleyerek aslında yol almanı kolaylaştırır. Burada sanki bir dengesizlik var. Yani burada hedef neyse, amaç her neyse, daha çok iş, işle ilgili bir mevzu gibi geldi. Hani sen buna o kadar takılıyorsun ama e, senin bir de temel ihtiyaçların var. Bir çocuk gibi masumca gülmek, dengede olmak, huzurda olmak, mutlu bir aile yaşantısına sahip olmak, yani hayatının aşkla, iyilikle çevrilmesi ya da yani kendini huzurlu, mutlu hissettiğin bir ortama sahip olabilmek, böyle detayların hayatında var olmasıyla ilgili enerjilere ihtiyaç duyduğunu, mutlu aile yaşamı olarak gelir Rafael onlusu. Aşktan, iyilikten, aile üyeleri ya da ailem dediğin kişilerle uyumlu ilişkilerden mutlu sonuçlar almaktan bahseder. Ve burada alıcılık kartıyla sen de hak ediyorsun bu mutlu sonuçları. Bu mutlu, huzurlu durumları sen de hak ediyorsun. Hani burada birazcık e, hani işe odaklıyken kendini, kendine de eziyet eden bir insan var. Yani e, kalbini belki bir kenara koyan bir insan var. Hep eylemde, hem hep iş odaklı, hep sorumluluk alan bir insan olabilir. İşte ama kalbinin de işlemesi lazım. Kalbinin de atması lazım. Yani orada duygularının da hareketlenmesi lazım. Yani işte bu tıkanıklıktan çıkmak ihtiyacını her şekilde anlatıyor bize. Alıcı enerjilere geç. Hani oğlak hep yapar, verir, halleder, çözer.
E, hiyerarşik bir sistemin içinde olabilir ve hani o sorumluluk hissedebilir. Sorumlu bir enerjidir. Oğlak liderlik de eder, öncülük de eder. Hani bunları da düşünürsek yani hayat hep o şekilde yaşanmıyor. Yani senin de e, bedeninin, özünün hakları var. Yani mutluluk, huzur gibi, dinginlik gibi, denge gibi hakları var. E, o yüzden buna biraz özen göstermek gerekiyor sanırım. Bakalım sistem mesajımız ne söyleyecek? Diyor ki balıklama atlayın. Andromeda enerjisi size açıldı. Macera, değişime evet deyin diyor. Balıklama atlayın diyor. Bakalım detayı neymiş? Evet. Bakalım ne demek istiyor balıklama atlayın derken. Andromeda, Andromeda Samanyolu'nda pardon, Andromeda Samanyolu'na en yakın spiral bir galaksidir. Andromeda yıldız tohumlarının özgürlüklerini seven varlıklar olduğuna inanır. İnanılır ve çok iyi uyum sağlayan bu varlıkların değişmek ve akışa bırakmak, kaosun içinde sakin kalmak, gelgitlerle birlikte e, yüzmek konusunda güçlü bir isteği ve yetenekleri vardır. Bu kartta size aynısını yapmaya davet eder. Ee, belki de önünüzde önemli bir hedef veya fırsat var. Eğer öyleyse buna balıklama atlamaya teşvik edilmektesiniz. Uzun beklemeyin. Kendinize hazır hissedene kadar oyalanmayın. Derin bir nefes alın ve koşup içine atlayın. Hayat cesurların önünde eğilir ve siz de cesur olmaya çağrılmaktasınız. Zaten doğru yöndesiniz. Yapılması gereken tek şey sıçramak. Yolunuzda ilerlerken ayrıntıları halledeceksiniz. İşler yeryüzündeki hayat her zaman yolunda gitmeyebilir. Ancak nasıl ihtişamla yelken açacağımızı bize sert denizler öğretir ve bunu öğrendiğimiz zaman her denizde, okyanusta veya fırtınada yolumuzu bulabiliriz. Andromedalılar sizin hayatın dalgalarında sörf yapmaya aşık olmanızı, daha çok macera aramanızı, uyum yeteneğinizi kullanmanızı ve kaostan sakin kalmanın bir yolunu e, bulmanızı istemektedir. Siz yeryüzüne pasif olmaya gelmediniz. Gerçekten yaşamaya geldiniz. Şimdi şöyle bir koşup zıplayın diyor. Bunun için kendinize şu soruları sorabilirsiniz diye yazmış. Diyor ki nasıl daha maceracı olabilirim? Nasıl hemen sıçrayıp atlamaya çağrılmaktayım?
Bunları sorabilirsin diyor. Bakalım kartlarınız ne söylüyor? Değişime evet deyin, maceraya evet deyin ve atlayın diyor balıklama. Diyor ki siz insanlara bir anahtar verin, sadece onlar kilitlerini açabilecekler diyor. Ve diğer kartımda şunu söylüyor. Huzursuzluğa ben büyük hoşgörüye uzanan yolda bana yardım etmeye gelen özel bir öğretmen olarak bakıyorum. Bütün öğrendiklerim gibi bu da bir basamaktır. Dersimi öğrenince iyileşmenin bir sonraki safhasına geçiyorum diyor. Evet, güzel geldi. Evet, birinci deste bu kadardı arkadaşım. Sağlık esenlik içinde kal. Başka bir zaman tekrar görüşünceye kadar iyi bak tatlı canına. Bay bay. Evet, ikinci destemizi sarı kartlı desteği seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin. Dilerim açılım nihai hizmet etsin. Şimdi üst sırada bizler susalım, hakikatimiz konuşsun, özümüz bizimle konuşsun dediğimiz zaman bize gelen kartlar. Alt sırada da buna nasıl yaklaşmak senin nihai iyiliğine olur dediğimiz zaman aldığımız cevaplar var. Bakalım dilimize nasıl gelecek kartlar. Şimdi Venüs Retrosu'yla başladık. Kalbimin bir ateşe ihtiyacı var şu an diyor. Yani derinlerde, özünde bir kıpırtıya, bir tutkuya, bir hevese, bir odaklanmaya, bir ateşe, bir canlanmaya ihtiyaç olduğunu söylüyor. İşte o ateşi aldığın zaman zaten sen savaşabileceksin. Zaten o gayreti, kararlılığı, öz denetimi gösterebileceksin. O zaman bir ilerleme yaşayacaksın ve başarın başkalarınca da onaylanacak. Bir sonbahar enerjisi var burada. Sonbaharlarda her şey bir araya geliyor. Bu dönemde değişim, denge ve sevdiklerinizle yeniden bağlantı kurmanız bekleniyor diye. Burada sonbahara daha çok var. Neredeyse kış kış e, kıştayız ve e, kış bile e, bitti. Bahara girdik. Girdik mi? yirmi birinde mi girdik? Yani bahar başlıyor. Yani bahar başladı ama ilkbahar başladı. Burada sonbahardan dem vuruyor. Yani bilemedim. Sonbahar enerjisi ne kadar olabilir? Bir bahar enerjisi olabilir. Yani baharı da kapımızda zaten mis gibi her şey. Ee, hadi bahar diyelim. Ama burada benim içimi rahat ettirmeyen bir şey var. Sonbahar mı, ilkbahar mı? Yani burada bahar mı hikaye yoksa gerçekten de sonbahar için bir kasıt mı var? Onu sormak istiyorum.
Evet, sonbahar mı diye sordum, ilkbahar mı diye sordum. Sonbahar mı diyorum, evet dedi. İlkbahar mı diyorum, hayır dedi. Gerçekten de sonbahardan bahsediyormuş. Yani önümüzdeki sonbahar aylarında e, her şey bir araya gelecek ve bir değişim, denge, sevdiklerinizle yeniden bağlantı kurma durumu yaşanacak diyor. Burada Ariel ve Sphinx kartıyla aslında bilgelikle sana rehberlik edildiği, manen rehberlik edildiği, gücün, otoriten, büyümen için sana rehberlik edildiğini söyleyen işaretler var. Burada daha çok güç, otorite e, benim dikkatimi çekiyor ve burada e, iki bir üç yapar, hemen yanındaki kartta üç, o zaman kutlamaya değerli haberler gerçekleşecek ve nişan, düğün ya da hamilelik ya da mezuniyet ya da sevindirici bir müjde yaşanabilir diyor. Sonbahara sanki atıf var arkadaşlar burada. Ee, ve burada birbirine yakın topluluklar birlikte eğlenecekler anlamı da var. Ve tam olarak olman gereken yerdesin şu an diyor. Gene bir böyle bir sonbahar temaları, tonları var sanki. Tam olarak olman gereken yerdesin diyor. Yani şu an hayatında olman gereken süreci yaşıyorsun. Yakında bir kabuğundan çıkış olacak. Yakında bir e, böyle deri atma ya da e, hal değiştirme ya da e, burada yumurtadan çıkmak, yani doğmak, yeni bir doğum, yeni bir başlangıç e, gerçekleşecek gibi. Gene bir sonbahara atıf yapalım. Ve hava beşlisiyle bu konuda rekabetçi enerjilerin olacağını da söylüyor etrafında. O yüzden akıllıca olan yaklaşımlarda yola devam etmek faydalı olabilir senin için. Bu rekabetçi enerjilerle ilgili özellikle öğrenebileceğin ne varsa bu halden, bu deneyimden öğren ve herkesin amacını farkında ol diyor burada kartlar. Peki buraya geldiğimiz zaman bütün bunlara nasıl yaklaşmalısın dediğimiz zaman yıldırım kartıyla, yani şu an bir sarsıntı yaşıyor olabilirsin. Bir şeyler e, hayatında değişiyor olabilir. Böyle bir yıkıntı, hayatında e, ihtiyaç duymadığın gereksiz yükler, e, e, özde ihtiyaç duymadığın gereksiz yükler, kişiler, durumlar hayatından uzaklaşacak görünüyor. Ve toprak yedilisiyle sonra emek verdiklerinin meyvesini toplamak için sabırlı olman gerekecek. Geçmişte attığın tohumların meyvesini toplamak için.
Ve e, gereksiz yere de endişe yapma, merak etme, hani bu olgunlaşacak, bu süreç gerçekleşecek diyor. Ve bereketi kucaklayacaksın o zaman. Büyük bir yaşam değişikliği gerçekleşecek hayatında ve büyük nimetler yaşamına dolacak. Beklenmedik durumlara hazırlan, büyülü anlar yaşayacaksın diyor. Yani ne güzel geldi üstteki akışın ardından yani muştular. Ve burada e, beynin sıvılaşması ve gözyaşı olarak akması ile ilgili bir mesaj var. Yani üzüldüğün, kırıldığın, çok zihnini çalıştırıp çok zihin yorduğun durumlar e, burada sana hizmet etti. Yani hani bütün bunların temelini oluşturdu. Sen üzüldüm, kırıldım dediğin yerde de aslında bir tohumu attın. Yani orada da bir verdiğin bir emek var ve spiritüel gelişimine daha fazla zaman ayırman da bütün bu değişiklikler aşamasında senin için önemli olacak görünüyor. Gabriel Kralı'yla etrafında cömert, ilham verici, etkileyici, azimli bir eril enerji, özellikle dişil arkadaşlar için e, sana destek verecek, ilham verecek, yani yanında olacak olabilir. Gözlerini büyük resimden ayırmaman gerekiyor ve ayrıntıları başkalarına bırakmak senin için iyi olabilir. Bu yolculukta başarıya götüren bir deneyim yaşayacaksın ve başkalarına samimi ilgi göstermekte faydalı olacak işaretleri var. Burada bu bir eril enerji olarak bir temas da olabilir. Eril enerji arkadaşım için tamamen kendin bu enerjilere geçecek olabilirsin. Ve yeniden doğum gerçekleşecek, bu yumurtadan çıkmak, yeniden doğum. Biraz e, kılıç onlusuyla gelmiş. Yani sarsıntı, üzüntü, biraz acı, biraz keder, biraz yorgunluk, biraz depresyon hani bu sürece eşlik edebilir ama merak etme, sonucu çok güzel olacak diyor ya. Yani e, ve bu sürecin ardından yepyeni bir başlangıç, yeni doğum gerçekleşecek diyor. Yani burada e, bir hayat dersi öyküsü var sanki. E, bütün bunları e, deneyimleyip e, bu deneyimleri yaşarken de ektiğin tohumların meyvelerini toplayacağın günler gelecek. Şuradaki muştuyu aklında tut. Büyük bir yaşam değişikliği, büyük nimetler geliyor hayatına, beklenmedik durumlara hazırlan ve büyülü bir an seni kucaklayacak diyor. Yani bunlar önemli ve bütün bunlar olurken spiritüel, manevi yanında gelişmesine zaman ayırman önemli olacak diyor. Peki mesajımız ne söylüyor size?
Evet, sistem mesajın kozmik kalp olarak geldi. Kendini adama enerjisinden bahsediyor. Güçten, hayatını dokunaklı bir hale getirmekten bahsediyor. Bakalım ne söylüyormuş detayda. Diyor ki, teslim olup kendinizi adadığınız zaman bütün hayatla birlikte aktığınızı görürsünüz. Dikkatinizi yeniden içinizin derinliklerine, kalbinizin zekasına odaklamaya, büyük bir saygıyla içinizdeki tapınağın önünde eğilmeye, kendinizi orta, oraya adayarak yaşamaya ve hayatınızın büyük dokunaklı bir dua haline gelmesine izin vermeye çağrılmaktasınız. Belki son zamanlarda dengenizin biraz bozulduğunu, bir şeyleri yapma potansiyelinizin biraz azaldığını veya zayıfladığını hissettiniz. Belki de bunları başta neden yapmaya başladığınızı unuttunuz. Eğer öyleyse bir an durup kalbinizin tam merkezindeki gerçekle yeniden temas kurmalı, yaptığınız şeyin özüne geri dönmeli, hayatınızı en çok önemsediğiniz şeye adamalısınız. İçinizin en derinliklerine bakmalısınız. Ekmenin de biçmenin de mevsimi vardır. Şu anda ruhunuzun tohumlarını ekmeye ve büyük bir sadakat, sadakatle onlara şarkı söylemeye, onları ruhunuzun tatlı sularıyla beslemeye, kendinizi, yüreğinizi en çok açmanızı sağlayan şeyde kaybetmeye, hayatınızı başkalarının düşündüklerinden ziyade sizi canlandıran şeylere göre yaşamaya ve onu büyük dokunaklı bir dua haline getirmeye çağrılmaktasınız diyor. Bunun için şu soruyu kendinize sorabilirsiniz. Hayatınızı nasıl dokunaklı bir dua haline getirebilirsiniz? Evet. Ve bakalım mesajlarımız ne söylüyor? Diyor ki yolculuğun kendisi bizi mutlu eder, varılacak yer değil. Ve e, etrafınızda size inanan insanlar olması önemli dedi. Ve sizi bu şekilde uğurlayayım arkadaşım. Başka bir zaman, başka bir açılımda görüşünceye kadar iyi bakın tatlı canlarınıza. Bay bay.